Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni güzel paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de bu topladığım kareleri sona kadar izliyorsunuzdur. Yağmur Tanrısevsin'in muhteşem gör- görüntüleri, sürpriz dolu fotolarını bir araya toplayıp sizler için sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri bir araya toplayıp beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.